Doğa Benim Macera ve Doğa Sporları. Genelde İstanbul'da etkinlik açmayan, çok ender etkinlik açan grup. Bugünkü sahil yürüyüşü etkinliğiyle alakalı kısa bir değerlendirme yapmış olsanız.
Tabii ki e, sahil yürüyüşü ve yat e, turunu Ağrı öncesi e, hem e, ben öğrenci diyorum öğrencilerime hem de sporcu arkadaşlarıma moral olsun diye e, bunu planladık. E, bugün sabaha kadar eğlenerek yürüyüş yapacağız. E, Pazar günü işte yatta hem yüzme hem e, güneşin tadını çıkaracağız.
Evet evet hani orada.
Genelde gruplar akşam ve gece yürüyüşünü yaz mevsimlerinde yapmakta. Fakat sizler sahil yürüyüşünü tercih ettiniz. Anadolu yakasında bir, oturan biri olaraktan neden Avrupa yakası diyelim?
Ya şöyle söyleyeyim, eee, daha önce eee, geçen sene galiba seksen beş kişiyle yürüdük burada. Daha doğrusu ben yürümedim. Eee, benim diğer yardımcı hoca arkadaşımla beraber eee, yürüdüler. Eee, her sene artık klasik oldu. Orman yasakları da olunca arkadaşlar eee, hafta sonu bir de eee, bu hafta üç gün tatil var. O, pazartesi günü de tatil. Eee, dediğim gibi hem Ağrı öncesi eee, moral olsun hem de çok yoğun istek vardı. Arkadaşları kıramadık. O yüzden eee, ve oturanların çoğu da eee, Avrupa yakası olunca mecburen bu tarafa geldi. on beşte bin beş yüz. Hocam her ay mutlaka bir tane büyük zirvemiz olacak. Ee, işte dağ faaliyeti her ay mutlaka dağ faaliyetimiz olacak. Ee, Ağustos'ta işte otuz Ağustos'ta em, e, Karasay ve Eznevit zirve Aladağlar.
Şimdi Erciyes.
Erciyes. Ee, Ekim'de de, Ekim'de de büyük bir ihtimal Dedegöl.
Dağcılık zaten sizin ilgi alanınız. Profesyonel anlamda yapmış olduğunuz bir aktivite. Fakat önemli bir ayrıntı. Trekking, hiking, doğa yürüyüşleri devam edecek mi?
Tabii ki zaten hep söylerim. Dağcılık e, hiking ve trekkingle başlar. E, hiking ve trekking yapmayan adam dağa çıkamaz zaten. E, bu hiking trekking e, ön eğitim diyoruz ona. Ön eğitime başlar. Daha sonra profesyonel eğitimlerini zaten e, biz eğitimlere de başladık. E, kaya, ip, e, işte doğada hareket tarzları. E, zaten e, bir laf vardır. Askeri, askerde bir laf vardır. Asli mektep kıtadır derler. E, okulda öğretilen e, tatbikte aynısı olmaz. Mutlaka dağcılığı hiking'de ve trekking'de öğrenecekler.
Grubun yaş ortalamasını konuşsak.
Ya e, biz biraz e, yaş ortalamamız düşük bizim. E, gençler zaten e, o yüzden beni çok yoruyorlar. E, yaş ortalamamız bayağı düşük diyebilirim. Yani ortalaması e, otuz diyebilirim.
Vermiş olduğunuz güzel bilgilerden dolayı teşekkür ediyoruz. Doğa Benim macera ve doğa sporlarına yolu açık olsun diyoruz.
Gece yürüyüşü, doğa benim macera ve doğa sporları.
Evet, hazırız.
Evet, heyecan var mı heyecan arkadaşlar?
Çok heyecanlıyız. İlk defa katılıyoruz.
İlk kez.
Evet, ilk defa katılıyoruz.
İsim alabilir miyim?
Ben Oğuz, merhabalar.
Oğuz, Serkan,
Serkan.
Mina.
Mina,
Mina.
Ve Sevinç.
Mina ve Sevinç Hanım.
Biz burada dört kişi dans okulundan geliyoruz hepimiz.
Dans adresi.
İlerisi. Bizi takip etmeye devam edersiniz. <laughs>
Şimdi burası dans okulu.
Evet.
Aynı zamanda Doğa Benim Macera ve Doğa Sporları'nın gece yürüyüşü etkinliğine geliyor.
Kesinlikle doğru, evet.
İlk kez.
İlk defa.
İlk kez.
Yes.
Kim size bu grubu önerdi?
Sevinç.
Bana Sevinç önerdi.
Sizler.
Uzun zamandır takip ediyorum. Bir deneyeyim dedim.
Ama ilk kez geliyorsunuz.
İlk, ilk defa, evet.
Yani uzun zamandır takip edip
Instagram'da takip ediyorum.
ama doğa yürüyüşü yok, sahil yürüyüşü.
Hayır, onda hep normal doğa yürüyüşü var.
Tamam. Ben trekkingçiyim başka gruplarla.
Bakın kendisi. İsim verebiliyor muyuz başka okulların ismini? Biz Obatrek'te ayrıca oraya da geliyoruz. Oradan da selamımız var Obatrek'ten.
İbrahim Obalı'ya, Yeliz'e, evet bizler de sevgi ve saygılarımızı iletelim.
<laughs> Evet, İbrahim Obalı'ya çok selamlar. <laughs> Yeliz'e. Teşekkür ediyoruz.
Güzel etkinlikler olsun diyelim. Hiking doğa yürüyüşü var mı?
Yok.
Yok. Dans mı?
Bizde dans, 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 dans var.
Dans var. Ne tür dans?
Bende çok var.
Mesela?
Salsa, bachata.
Bende halk oyunları var, salsa, bachata var.
Hepsi var. Yok yok.
Roman, Roman.
Yok yok.
Gösteri var.
Bende yok, arkadaşlar var.
Gösteri sizde var. Gösterinin yapılacağı nokta belli mi?
Yapıldı.
Yapıldı. Bizler görmedik.
Sezon kapandı ya.
Bu akşam belki yapabiliriz ilerleyen zamanlarda.
Zor. Mesela sahilde olabilir mesela.
Belki.
Hadi görüşmek üzere diyorum.
Görüşürüz, teşekkürler.
Sağ olun.
Doğa benim macera ve doğa sporları akşam sahil yürüyüşü etkinliği.
Merhabalar.
Heyecan var mı heyecan?
Heyecanlıyız. İlk, ilk defa katılıyoruz.
İlk kez.
Evet.
Bugün bu gruba gelenler ilk kez geliyorlar.
Sizi, sizin grupla ilk kez. Evet. Merhaba.
Daha önceden başka gruplarla yürüyor muyduk?
Birkaç defa yürüdük. Yalo, Yalova'da falan yürüdük.
Yürüdünüz. Sahil yürüyüşü ilk kez.
İlk kez, evet.
Doğa benim de ilk kez.
Evet, evet öyle.
Peki buradan bizleri izleyenlere mesaj verin desek ne söylemek istersiniz?
Ne söylemek isterim? Hani doğayı seviyoruz zaten. Hani gerek deniz kıyısında, gerek derelerde, dağlarda yürümek.
Sporu ihmal etmesinler.
Her yaşta ihmal etmeyelim.
Gerek sahil gerekse doğa yürüyüşlerini devam ettirsinler.
Evet, teşekkürler.
Teşekkürler, iyi yürüyüşler.
Sağ olun.
Sakatlık var galiba burada. Kim sakatlandı?
Serçe parmak meselesi.
Var mı problem? Yok.
Var ama ben giderim her türlü.
Ama grupta ilk yardım vardır sanırım. Mehmet Hoca ilk yardım bulundurur.
Yok, biz kendi başımızın çaresine bakarız ya.
Hadi o zaman kolay gelsin.
Biz neleri açtık.
E sen niye gelmiyorsun? Sen niye gelmiyorsun?
Geliyorum, ben de geliyorum. Efendim iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar. İyi gezmeler.
Şişli'den Hatice Hanım komşusu Muammer Ercan.
Memnun oldum.
Güzel bir akşam. Cuma akşamı Doğa Benim Macera ve Doğa Sporlarıyla sahil yürüyüşü etkinliği. Herkese diyorum ki heyecan var mı? Doğa yürüyüşü yapıyor muyuz?
Heyecan var. Pek değil.
Pek değil. Ama bundan sonra
Bakacağız inşallah.
yapacağız.
<laughs> Yapacağız.
Ama nasılsın?
Yeni bir sahil yürüyüşü etkinliği.
Evet. İlk defa zaten gece yürüyüşü yapıyorum.
İlk kez.
Evet.
O zaman heyecan var mı diyelim?
Evet, biraz heyecan var. Güneşin doğuşunu bekleyeceğim.
Sen bitime kadar devam.
Ya yok, belki erken ayrılabilirim.
Beşiktaş'ta bitiyor yürüyüş ama oraya kadar yürümek istemiyorum diyorsun.
Evet. Öyle. Yani şöyle ki bakayım nasıl ne götürecek yani, anladın mı? Ama erken ayrılabilirim. Çok yeri çok geç biraz.
Kendimi iyi hissedersem devam, yorgun hissedersem dönüş.
Evet, evet. Öyle olur.
Hadi iyi yürüyüşler diliyorum.
Sağ ol.
Biri bende, biri Selman'da, biri Can'da. Can en arkada olacak. Ben kafama göre takılacağım bugün. Ee, bugünkü rehberiniz Selman. Selman yürütecek sizi. Ben şehir rehberi. Ee, şöyle söyleyeyim. Buradan işte daha önce yürüyen arkadaşlar biliyor. Ee, Beşiktaş Rıhtıma kadar yürüyeceğiz. Eğer çok erken varırsak e, Karakö Karaköy'e doğru devam edeceğiz. Molaları vereceğiz. Ee, çiçek toplama olayını petrol ofisleri açık. Ee, orada halledebilirsiniz. Ama ayrılırken mutlaka bana veya Selman'a veya Can'a söyleyin ki kimin ayrıldığını kimin ayrılmadığını bilelim. Ee, kim geride kaldı kim kalmadı. Çok hızlı yürümeyeceğiz zaten. Sabah yapalım diye ağır ağır hareket edeceğiz. İşte yolda fotoğraflar çekineceğiz. Ee, güzel bir gece bizi bekliyor. Sorusu olan var mı? Zaten herkes doğada yürüyen, işi bilen insanlarsınız. Hadi gidelim.
Hayal görmeye bak.
Ağrı'ya, Ağrı'ya giderken
O muydu insan mıydı?
Yani belki.
Karadeniz.
Sivaslı olduğuma bakmayın, hepsini biliyorum.
Daha yürüyüşe yeni başladık. Yormaya sakın.
Her molada böyle oynayacaksak oynayayım ben.
Size doğru git Zehra. Ha? Size doğru git. Alan geniş ya.
Edikotlar.
Yormayalım.
Daha çözemedi abi, çözmeye çalışıyor.
Ya bunu
Dedim ki sonra.
Grubun artçısı arkadaşlar, Doğa Benim Macera ve Doğa Sporları'nın artçısı. Tanıyalım efendim.
Can ben. Uzun zamandır Mehmet abiyle yürüyüşlere çıkıyoruz. Bugün de bize artçılığı verdi. Bakalım hakkıyla yapmaya çalışıyoruz.
Layıkıyla, hakkıyla yerine getirmeye çalışacağız.
Evet.
Beşiktaş'ta bitecek.
Beşiktaş'ta bitecek bugünkü yürüyüşümüz. yirmi iki kilometre sürecek. Sabaha karşı varmayı düşünüyoruz.
Bu tempoyla sanırım varırız.
Evet, bu tempoyla varırız. Kimseyi de kaybetmezsek inşallah.
Kaç yıldan beri doğa yürüyüşü var?
yedi senedir var.
yedi yıldan beri yürüyüş var.
Evet.
Dağcılık mı, doğa mı? Hangisi?
İkisi de. Ama dağcılık biraz daha ağır basıyor.
İkisi de.
Haftaya da Ağrı Dağı organize- organizasyonumuz var.
O zaman sizler Ağrı'ya gidenlerdensiniz.
Evet.
Şimdiden keyifli tırmanmalar.
Teşekkür ederim.
Mehmet abi. Şey, e, grup için yazarsın değil mi bana?
Doğa Benim Macera ve Doğa Sporları sahil yürüyüşü etkinliği. Hacı Osman Metro'da toplandık arkadaşlar. Sonrasında Tarabya'ya doğru bir iniş oldu ve sahilde anı ölümsüzleştirdik. Fotoğraflar çekildi. Hatta biraz da oynayanlar, hoplayanlar, zıplayanlar oldu. Yaklaşık kırk kişi teveccühtür bu. Gecenin bu saatlerinde Doğa Benim Macera ve Doğa Sporları'nın sahil yürüyüşü etkinliğinde. Sevgili Mehmet Karagöz oğlu arkadaşlar, bildiğiniz üzere her hafta sizlerle Maçka Parkı'nda yapmış olduğumuz programlarda dile getirmekteyiz. Düzenli şekilde gerek İstanbul demeyeceğim, İstanbul içinde çok az ender etkinlik açıyor. Fakat İstanbul dışında, şehir dışında her hafta düzenli doğa yürüyüşü etkinliği yapan gruplardan biri de Doğa Benim Macera ve Doğa Sporları. Evet, malum havalar iyiden iyi ısındı. Orman yangınları sebebiyle ormanlık alanların bazılarına girmek yasaklandı. Üstelik serbest olan bölgelerde de malum İstanbul'da olağanüstü bir nem söz konusu. Bunu göz önünde bulunduran grupların çoğu sahil yürüyüşü, piknik, deniz keyfi etkinlikleri açıyor. Sizler zaten gerek Doğa Benim Macera ve Doğa Sporları olabilir, gerekse diğer doğa yürüyüşü yapan grupları olabilir. Sosyal medya hesaplarını takip ettiğinizde bizler gibi sahillerde veya deniz kenarlarında yüzme etkinliklerinde bulunmuş olacaksınız. Bizler grubu biraz erken bırakıyoruz. Ayrılacağız. Yarın sanıyorum başka bir grupla etkinliklere kalmış olduğumuz yerden Devam etmeyi ümit ediyoruz.